Bugün T V ekranından merhaba sevgili izleyenler. Bugün dokuz Ocak iki bin yirmi üç günlerden pazartesi, yeni bir haftaya başlıyoruz. Dileriz ki güzel bir hafta geçirirsiniz. Sesli Gazete programına hoş geldiniz. Bugün gazetemizin sürmanşet haberi kış mevsiminin kalkanı Maraş abası. Kahramanmaraş'ın geleneksel erkek kıyafeti aba ustalarının maharetli ellerinden gelecek nesillere aktarılırken yaz mevsiminde sıcaklara, kış mevsiminde ise soğuklara karşı koyuyor. Bir diğer sürmanşet haberimiz seçimin galibi Süleyman Tekerek. İYİ Parti Kahramanmaraş İl Başkanlığı üçüncü Olağan Kongresi Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. İl Başkanı adaylarından Süleyman Tekerek dört yüz otuz dokuz, Fatih Öztürk ise yüz kırk bir oy aldı. Seçimin sonucunda Süleyman Tekerek yeni il başkanı seçildi sevgili izleyenler. Şimdi sizlere gazetemizin üçüncü sayfasında yer alan bir haberi okuyorum. Caddede bulduğu içi para dolu cüzdanı sahibine teslim etti. Kahramanmaraş'ın Ekinözü ilçesinde bir vatandaş caddede bulduğu içi para dolu cüzdanı polis ekiplerinin yardımıyla ulaştığı sahibine teslim etti. Bir diğer haberimizde Görgel, biz tarih fark etmeksizin seçime hazırız. Ak Parti Kahramanmaraş İl Başkanı Fırat Görgel, Ak Parti teşkilatları olarak her zaman seçime hazır olduklarını yeniledi. Görgel, Sayın Cumhurbaşkanımız ve teşkilatımız seçmenin daha çok seçime katılabileceği, daha rahat edebileceği tarihi tespit edecektir. Biz de ona göre seçim çalışmalarımızı yapmış oluyoruz zaten. Biz tarih fark etmeksizin seçime hazırız dedi. Haberimize gazetemizin beşinci sayfasından daha detaylı bakabilirsiniz. Arkeoloji Müzesi'nde yangın. Kahramanmaraş Arkeoloji Müzesi'nde klimada yaşanan arıza nedeniyle yangın çıktı. Bir diğer haberimize bakıyoruz sevgili izleyenler. Kırk Yamada Kırk Maraş sergisi Kamu Külliyesi'nde. Dulkadiroğlu Belediyesi ve Kahramanmaraş Olgunlaşma Enstitüsü işbirliğiyle düzenlenen Kırk Yamada Kırk Maraş sergisi Kamu Külliyesi Fuaye Salonu'nda açıldı. Şimdi gazetemizin manşet haberine bakıyoruz sevgili izleyenler. Kahramanmaraş'ta TOKİ şöleni. Cumhurbaşkanlığı tarafından yürütülen İlk Evim İlk İş Yerim projesi çerçevesinde Kahramanmaraş'a ayrılan üç bin yüz bir hak sahibinin belirlendiği sosyal konut projesi TOKİ kura çekimleri tamamlandı. Kendilerine ev çıkan talihlilerin birçoğu sevinçten gözyaşları döktü. Şimdi gazetemizin spor haberlerine bakıyoruz sevgili izleyenler.
Aslan hazırlık maçında gol yağdırdı. Yardımcıoğlu Sigorta Kahramanmaraş Spor Antalya kampı hazırlık maçında Sapanca Spor'u dört bir mağlup etti. Bir diğer spor haberimiz Ercan Çapar Kahramanmaraş Spor'da. Yardımcıoğlu Sigorta Kahramanmaraş Spor Amed Spor'dan orta saha oyuncusu Ercan Çapar ile anlaşmaya vardı. Spor Toto üçüncü Lig temsilcimiz Yardımcıoğlu Sigorta Kahramanmaraş Spor devre arası transferlerine devam ediyor. Şimdi son spor haberimize bakıyoruz sevgili izleyenler. Vedat Erçin Kahramanmaraş İstiklal Spor'da. Kahramanmaraş İstiklal Spor önemli bir ismi daha kadrosuna kattı. Bölgesel Amatör Lig ikinci grupta liderliğini sürdüren temsilcimiz Kahramanmaraş İstiklal Spor, forvet mevkisine önemli bir transfer yaptı. Ligin ikinci yarısında hazırlıklarına devam eden Kırmızı Beyazlar kadrosunu da güçlendiriyor. Gazetemizde bugün yer alan haberlerimiz bu şekildeydi sevgili izleyenler. Şimdiden on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyoruz. Sosyal medya hesaplarından bizi takip edip gazetemizi okumayı unutmayın. Hoşça kalın.